Evet, İsveç'ten bahsedeceğim. Şimdi dostlar, daha önceki videomda, daha önceki çalıştığım şirkette Vietnam'la ilgili bahsetmiştim. Oradan bir iş teklifi almıştım ama şartları, şartnameleri çok şeydi, ağırdı. Yani seni kıskaç gibi tutuyor yani, kullanıyor. Ee, istesen de ayrılamıyorsun. İşte ağır yükümlülükler var. Çıkarsan işte sana ödenen paralar, bilmem ne, sponsorluk, onların haddiyle fazlasını geri alması falan. Neyse, ben bundan iki yıl evvel işte şeye başvurduğumda, yani iki yıl demeyeyim, bundan daha evvel pandemi zamanında ben işten çıkarıldığım zaman, işten çıkarıldığımda zaman da dediğim yani şirket kendini feshetmişti ve tüm yani yüzlerce kişi hepsi bir anda çıkarılmıştı yani markayı bitirme kararı almışlardı. Ondan sonra şey oldu. Ben işlere bakıyorum şirket içerisinde falan. Ee, iş normalde şirket içerisinde, daha önce çalıştığım şirket içerisinde yani dünyanın bir her ülkesinde faaliyet gösteriyor. Hiçbir yer geri dönmezken şimdi son dokuz aydır dedim yani yılın başından beri işlere başvuruyordum ben. Ee, aşırı geri dönüşler oldu. Ben size bir şey diyeyim mi? Ben Türkiye'de dünyanın her yerinden işlere başvurdum. Belki Türkiye'ye daha çok hani yüzde yetmiş, yüzde seksen Türkiye'ye başvurmama rağmen Türkiye'de belki bin tane başvuru yaptıysam iki kişi bana geri dönmüştür. Mülakata girmişimdir ya da üç tane. Ee, onun haricinde size bir şey diyeyim mi? İsveç'ten aşırı geri dönüş aldım ve çoğunluğu zaten yurt dışındandı. Ee, yurt dışından çok geri dönüşler oldu. Aşırı mülakatlara girdim. Özellikle kendi şirket içerisinde. Mülakat, çünkü orada beş yıl çalışmışım. Yani sistemi, her şeyi biliyorum. Onun için de daha bir avantaj diyebilirim ama dediğim gibi daha önce çalıştım ama daha önce geri dönmezken şimdi daha da çok geri dönmeye başladılar. Bir bunun hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü e, bence e, bilmiyorum sizin e, şeyiniz nedir? Bir şirketler özellikle şirket içerisinde veya ülke içerisinde birini almak yerine yurt dışından birini getirmeye tercih ediyorlar. Bu hatta haberlere bile çıktı Kanada'ya da birçok yerler. Sistemin açıklarını bulup özellikle şey yapmaya çalışıyorlar. İnsanları e, yabancı yetişmiş, kendi alanında yetişmiş insanları almaya çalışıyorlar. Onun da sebebi çünkü İsveç'ten birini alacak. İstediği zaman ayrılabilir, tutamaz. Ee, daha fazla maaş isteyecektir büyük ihtimal. Ondan dolayı yurt dışından biri gelirse özellikle Türkiye gibi üçüncü dünya ülkelerinden özellikle bakıyorlar. Çünkü biliyorlar yani kölelik sistemi. Gelecek, adamın orada çalışma izni var, bana bağlı olacak. İstediği zaman ayrılamayacak. Çalışma izni iptal olacak. Bilmem ne der ki kendine bağlıyor otomatik olarak. Ondan dolayı bir de bu relocation yani yer değiştirme, yani sponsorluk sözleşmelerinde sen tamam senin her şeyini geçici ev veriyor, uçak bileti her şeyini veriyor bilmem ne falan ama eğer hani iptal edersen ya da işten ayrılırsan ya da şey üç yıl mesela şart koyuyor. Ondan ayrılırsan mesela senden daha fazlasını geri alacağım gibisinden şartnameler koyuyorlar. Tabii bu karşılıklı iyi niyet veya kötü niyet kapsamında işleme konulup ya da konulmaya da biliyor ama genel olarak böyle şey olabiliyor. Ondan dolayı bence hem bir tabii benim nitelikli olmam, o şirkette çalışmam tabii ki de bir artı ama Yani normalde bundan pandemi döneminde kimse bana dönmezken şimdi dönmeye başladılar. Özellikle başvurduğum en sonki pozisyon tam benim zaten üç yıl boyunca daha önce çalıştım ve beş yıl boyunca o alanda çalıştım. Yatak bölümü, yani yatak alanında ben çok çalıştım. Hem yatak ham maddeleri, tekstil, süngerleri olsun, interliner dediğimiz şey yangına karşı koruyucu ekstra e, e, tekstil materyalinin altında olan e, yüzey diyeyim. Onu, yani çok çalıştım hem dizaynında hem üretiminde olsun. Ondan dolayı bir artım vardı. O alanda da ürün geliştirme mühendisi alanında da ilan açmışlardı. Hatta ilan normalde atıyorum ki en son Ağustos pardon, evet Ağustos sonu en son başvurulması gereken derken zaman derken bir anda Eylül sonuna sarkıtmışlardı. Bu da demek ki demek ki havuzda çok kişi birleşme, birikmemiş. Ondan dolayı daha fazla birik, bir kişi biriksin, ona göre bir karşılaştırma yapalım diye büyük ihtimalle uzattılar. Çünkü bana göre mantıken, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ee, çok fazla başvuran olmadığından dolayı havuzu doldurmak için başvuruyu uzattılar ve ilk benle iletişime geçtiler hızlı bir şekilde ve dedi ki insan kaynakları, yani sen, sen ilk iletişime girdiğimiz kişi sensin. Buradan hani benim pozisyonumun ya da bulunduğu durumum en, yani o adaylar içerisinde en güçlü olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı ilk benimle görüşmek istediler ve büyük ihtimal beni de diğer başvuran kişilerle kısa, kıstas yani şey karşılaştıracaklar. Ve dedi ki görüşme gayet güzel geçti. Sordu İsveç'e taşınmak istiyor musun falan filan. Yani her şeyi konuştuk. Ve o zaten o bölüm alanında çalıştım biliyorlar. Ee, ve o alan tecrübem olduğunu da biliyorlar. Ve hiç bana zaten mülakatta belki sorabilirsiniz. Bana hiç mesleği biliyor musun? Bunlar nelerdir? Ham madde bilmem. Bunlarla ilgili hiçbir soru sorulmadı. Sadece benim kişilik analizime, yani bu SWOT analizi vardır ya, senin artıların, eksilerin, geliştirmen gereken alanlar, isteklerini, o anlamda bir kişilik değerlendirmesi yaptım SWOT analizi. Benim kişiliğime daha çok baktılar. Yani benim motivasyonum ne, eksi yanlarım ne, çalışılabilir miyim, neler üzerine bu Hüseyin neler üzerine çalışması gerek. Yani bu çocukta çalışılabilir mi diye bir değerlendirmeydi. Tabii bu değerlendirme ne kadar şey olur ama genel olarak çok güzel, çok pozitif geçti. Ben de dürüstçe hani her şeyi anlattım ki dedim zaten şirket içerisinde benim kişilik değerlendirmelerim, yıllık analizlerim, artılarım, eksilerim bulundu. Değerlendirme analizleri de hep raporlarda var. Zaten kendileri de bakmışlardır ki başvurmadan önce zaten benimle ilgili bir checklist yapmışlardı. Yani kontrol ettiklerini düşünüyorum. Yoksa beni hiç davet etmezlerdi. Ondan sonra e, görüşme gayet iyi geçti. Dediler ki iki üç hafta içerisinde sana geri döneceğiz. Neyse, geçen hafta üçüncü hafta dolmuştu. Ben bu videoyu paylaşınca geç paylaşıyorum, kusura bakmayın. Geçen hafta dolmuştu üçüncü hafta. Ben dedim ki bir mail atayım geçen hafta pazartesi. Dedim böyle böyle hala benim ilgim ve ilgi, şeyim devam ediyor. Bana, beni hani bilgilendirebilir misin? Herhangi bir sonuç var mıdır diye. Ve özellikle hani sonuç ne olursa olsun sen sizle ve müdürle tanıştığım için çok müteşekkirim. Ee, çok sağ olun gibisinden böyle güzel, olumlu, e, niyetimin de hala devam ettiğini gösteren bir e-mail attım. Geri dönmediler. Dedim ya büyük ihtimal bunlar beni şey yapmıyorlar ya da Umursamıyorlar ya da yani biliyorsunuz İsveç'tekiler, İsveç'te insanlar çok şeyler, çalışma kültürünü bilir misiniz bilmiyorum ama işte gelirler, geç gelirler, işte sonra onda fika yaparlar. Fika dedim kahve molası bilmem ne falan. Aynı biraz İsveç'tekiler memur zihniyetiyle çalıştıkları için belki de, de çok umursamıyorlar ya da yavaştan alıyorlar ya da tatil dönemi falan ya da doğruya doğru beni affedersiniz şey yapmıyorlar, umursamıyorlar. Yani genel olarak şirketler bazen olabiliyor. Ee, geri dönmeyi biliyorlar ki Türkiye'deki baktığımda hiçbir şirket umursamıyor yani. Hiç geri dönüş bile e-maili atmıyorlar. Neyse. Ee, dün değil evvelsi gün, pazartesi günü, yani bu şu an çarşamba, salı günü çekiyorum. Evet yok pazartesi dün döndüler bana. Dedi ki Hüseyin ee, şey tüm ee, kandidatlerle yani işe başvuran kişilerle mülakatlarımız daha cuma günü bitti. Ondan dolayı şu an umuyorum ki sana ya bu hafta sonuna doğru ya da gelecek hafta döneceğimize inanıyorum. Lütfen senden birazcık sabır diliyorum. Teşekkür ederim gibisinden bir mesaj attı. Ben çok şaşırdım. Hem iyi niyetiyle hem güzel bir mesaj attı. Normalde geri dönmeyi de bilirdi. Ya da hiç bu kadar bilgi de vermeyebilirdi. İşte tüm herkese cuma günü en son şey yaptık gibisinden. Demek ki burada tüm herkesle görüşmüşler ve hala beni o başkalarıyla bile görüştükten sonra hala beni aday listesi içerisinde tutuyorlar. Bu güzel bir şey. Yoksa hiç umursamayabilirlerdi. Eğer red düşünseler direkt hiç cevap bile vermezlerdi veya direkt red e-mail atarlardı. Demek ki bu beni aday listelerinde tuttuklarını gösteriyor. Bakalım ne olacak? Ortalama maaşlarını da biliyorum ne kadar olduğunu. Çünkü orada çalışan çok Türkiye'de, Polonyalı'da birçok milletten arkadaşlarım var. Yani çünkü o ben aynı şirkette çalıştığımdan dolayı sürekli zaten oraya da gidip geliyorum. Yani o beş yıllık o çalıştığım şirkette zaten altı ayı ben İsveç'te Älmhult'ta geçirmiştim. Şirketin ana merkezi oradaydı. Ee, şimdi, şimdi düşünebilirsiniz İsveç'e taşınacak mısın eğer olursa. Valla size bir şey diyeyim mi? Öyle manifest tezahür ettiriyorum mu desen e, bilmiyorum. Şu an hani e, başvuruyorum tabii, bir içimde istek bir niyet var ama şöyle diyeyim. Orada olsun diye ölmüyorum ama burada da durmak için de e, şey yapmıyorum. Yani nasıl diyeyim? İçimde herhangi bir istek veya niyet yok. Yok derken e, yani ölüp bitmiyorum. Yani orada olursa, kısmetim de varsa orayı değerlendireceğim. Eğer bana teklif sunarlarsa kabul etmeyi düşünüyorum. Ama olmasa da benim de burada aynı anda düzenim var, evim var, planlarım var, işim var, paramı kazanıyorum. Yani o da olursa, bu da olursa ikisine de şükredeceğim. İkisinde de olumlu olacağım. Çünkü benim burada kaybedeceğim bir şey yok ya da olumlu veya olumsuz bir şey. Burada sadece seçim var. Ondan dolayı bekliyorum. Yani normalde hatta unutmuştum, umursamıyordum. Ben şaşırdım e-mail'e görünce rastgele yani. Yani kafamdan çıkmıştı yani. Hiç umursamıyorum. Olursa olur, olmazsa dünyanın sonu değil dediğim gibi. Ama de, daha önce de video çektim kanalda biliyorsunuz, artık işlere başvurmayı bıraktım. Onun haricinde Şey yapıyorum. YouTube'a devam edeceğiz. Planlar, planlarımıza devam ediyor. Ee, İnşallah ayın on üçünde Konya'ya gideceğiz. Konya'da ee, şey normal Adana'ya gideceğiz. Adana Kuşadası'ndan bayağı uzak, binlerce kilometre uzaklıkta iki güne böldük. Yani bir günde gitmeyelim dedik. Bir gün buradan Konya'ya gidelim. sekiz saat hem sema gösterisini izleyelim. Sema gösterisi hem de gitmişken dinlenelim. Sonraki günde rahat, kafamız rahat Adana'ya varalım. Ondan sonra da orada arkadaşımla güzel, hiç Türkiye'yi seyahat etmedim. Yani o Güneydoğu taraflarını. Hatay'da okurken hani Osmaniye'ydi, işte Adana, Antep oralara gitmiştik ama şimdi eşim de yanımda ilk defa görecek. Onunla birlikte güzel bir hem tarihi hem de gastronomi turu yapmak istiyoruz. Oraya gideceğiz. Ondan sonra benim e, İsveç'ten arkadaşım gelecek işte buraya. Onu ağırlayacağım. Ondan sonra eşimin annesi gelecek Polonya'dan. Onu ağırlayacağım. Ondan sonra da bir İstanbul Ankara yapmayı düşünüyoruz yine. Hem bizimki seyahat derken sadece gezme değil, hem de biz sürekli farklı içerikler üretmek için farklı e, yerlere de gidiyoruz. Ondan dolayı da öyle şeyler planlıyoruz dostlar. Yani genel olarak böyle düşünüyor musun gitmeyi derseniz onunla da eşimle konuştum. Evet düşünüyorum. İsveç benim için çok mantıklı. Çünkü eğer oraya gidersek şirket içerisinde eşime de belki iş bulurum. O da çalışırım diyor yani. Ee, onun haricinde gidersek e, burada arabam falan hiç, yani burada gidersem sadece bagajımı alacağım, bir köpeğimi alacağım. Onun aşıları maşıları var, onları yaptırırız zaten. O biraz zaman alır. Yani ben eşime de dedim ya gidersek eğer olursa ben biz buradaki evi kapatacağız, hiçbir şey yapmayacağız. Hiç mobilya falan hiçbir şey taşınmayacak yani. Oraya gittiğimizde zaten e, sana bir hediye çeki veriyor. Git hani eşyalarını alabilirsin evine falan gibisinden. Zaten oraya yerleşip yerleşmeyeceğimizi, kalıcı, geçici o olup olmayacağını bilmediğimden dolayı şu anlık hiçbir şey düzenimi bozmayacağım. Burada sadece kapıyı kapatacağız. Oraya bagajlarımıza gideceğiz. Orada gerekirse ev kiralanır ve eşyalı ya da eşyasız kendi eşyalarını alırsın geçici olarak. Ee, ya da eşyalı ev tutarsın. Ondan dolayı şey yok. Arabamı da satmayacağım. Çünkü Türkiye'de zar zor bir araba almışım ve Türkiye'de bir kere arabayı al sattığında aynı arabayı almak zor. Ee, çünkü biliyorsunuz vergiler artıyor, bilmem neler artıyor falan filan derken ve şu anda orada da kalıcı mı geçici mi olacağımızı bilmediğimizden dolayı şu an arabayı da eğer öyle bir şey olursa Ankara'ya annemin yerine bırakırım. E, gerekirse onlar kullanırlar. altı ay bir yıl gözlemlerim. Eğer baktık orası güzel, geçici mi kalıcı mı düşünüyoruz. Ne yapacağız bilmiyoruz. Ona göre satılması gerekiyor. Satarız, orada bir araba alınır ya da orada bir tane leasing yapılır. Araba kiralanır. Ona göre arabanı kullanırsın zaten istediğin gibi de. Öyle bir planımız var. Ama şey düşünmüyorum yani hani gene şeyler düşünebilir insan. Ha İsveç ne güzel işte vatandaşlık. Dostlar İsveç vatandaşlık falan düşünüyorsanız zaten gidilmesi en zor ülkelerden, yani vatandaşlığı alınması en zor ülkelerden biri, sınırsız oturumda dahil. Geçenlerde özellikle bir video izlemiştim. Çok bayağı zorlaştırdılar özellikle göçmenler için. Hem vatandaşlık hem de işte dil öğrenme bilmem ne falan. Süreyi de uzattılar herhalde. beş yıl mıydı sekiz yıl mı ne olmuş işte. Bayağı uzatılmış. Yani onun için benim öyle şey amacım yok. Hani gideyim oraya vatandaşlık, oraya kök salayım şey yok. Benim yaşayacağım ülke belli. Ben burayı çok seviyorum. Sadece değişiklik olur. En azından maddi olarak e, biraz kendi mesleğimi yaparım. Hem maddi olarak da biraz daha şey olur.
Adı, adı nedir onun? Ee, karşılığını alırım. Hem de mesleğimi yapmaya devam ederim o bakımdan. Ee, öyle hem de biraz değişiklik olur. En azından bir şey, farklı bir yer görürüz. Şey olur. En azından buradaki evimiz bizim kalıcı evimiz. Onun için hiçbir şeyde şey yapmıyorum. Yani orada olmadı diyelim, o hiç umurumda değil. Yani bazı insanlar vardır ya, hani borcu vardır, şey vardır. Ee, esnek, hareket esnekliği yoktur. Bende o hareket esnekliği var. Eğer hani diyorum yani eşime de beğenmeyiz, şey yapmayız. İlla orada durmamız zaman işsiz kaldık, öyle bir şey yok. Gene buraya geliriz. Gene e, bir şeyler yaparız. Buraya geldik. Hayatımızı kurduk. İki yılda çoktan açtık. Çok şükür bir düzenimiz var. Onun için e, tevekkül ediyorum. Korkmuyorum. Zaten tüm gerçekliği, tüm her şeyi yaratan da biziz. Zihnimizle, zihniyetimizle, düşüncelerimizle. Bu, bu varoluşu biz var ediyoruz dostlar. Onun için ne zaman düşüncelerini değiştirirsen o kadar şey olur. Şu anda o anda kalıyorum. O bilinmezlikte yaşıyorum. O güzel bilinmezliği, bak hayatın bana ne getireceğini e, görüp o anı yaşayarak tadına varıyorum. İyi kötü fark etmeden e, olması gerektiği gibi. Genel olarak sizlere bunlardan bahsetmek istedim. Belki yurt dışından ya da İsveç'ten izleyenler vardır ya da tecrübesi olanlar vardır. Bana lütfen yorum yazsın. Ben daha önce İsveç'e gittim. altı ay kalmıştım. Eğer olursa düşünüyorum. Hani nasıl bir ülke derseniz çok yani havası, yani mevsimler tabii Türkiye'de özellikle bizim Kuşadası bulunduğumuz gibi değil. Ee, yemekleri olsun, marketleri falan pahalı tabii. Ama oradaki gelire göre şey, ama gene çok pahalı yani ben hatırlıyorum. İsveç'e gittiğimde Polonyalı arkadaşımın evine gitmiştim. Elimde boş gitmeyeyim dedim. Markete herkes bir şeyler alıyor. Ben de dedim ki bira mira çok pahalı orada içecekler. Gidip onu alacağımı aynı fiyata şey alayım dedim. Yani böyle daha doğal bir şey. Bir de oradakiler karpuz seçmeyi de bilmiyor. Ben gittim karpuz aldım. Herkes o kadar mutlu oldu ki biralara falan bile mutlu olmadılar. Karpuz da seçtim, güzel kıpkırmızı çıkmıştı. Ya Hüseyin bir uzun zamandır da karpuz yememiştim. Bir de sen seçmişsin, ne kadar güzel, ben yani seçtiğimizde böyle içi şey beyaz çıkıyor falan. O kadar mutlu olmuşlardı ama o kadar büyük fiyat vermiştim ki o zaman yüz zloty ne vermiştim yani. Şimdiki parayla çarpsan hani bin bin iki yüz lira falandı. Yani öyle düşünün yani. Ya pahalı ya şimdiki o zaman herhalde yüz zloty falan civarındaydı ya da bayağı pahalıydı ama olsun hani şey yapmıştım. Almıştım ya oradan biliyorum yani o zamanlar. Hatta ben Polonya'da İsveç'e gittim de çok sık giderdim. Yanında Polonya'dan makarnalar, konserveler e, falan götürürdüm. Orada bir hafta şey yapardım. Çünkü iş saati yaptığımızda günlük elli euro bize harcah verilirdi. Ben de o harcayacağıma e, şunu gidiyorsun küçük küçük salata alıyorsun. Salataya veriyorsun yüz zloty mesela, yüz yüz elli zloty veriyorsun. O zaman çok pahalı yani. Dedim niye gidip bir şey yapıyorum? Ben hazır konserve ne bileyim kuru fasulye, hazır dolma. Yani satıyorlar da en azından ne kadar hani yararlı olmasa da en azından Polonya'da biliyorsunuz yani her şey daha ucuz. Orada zaten el bagajım var. Onunla getiriyordum. Kaldığımız yerde apartman evde de ısıtabiliyorsun ya da yemeğini yapabiliyorsun. Yani her imkan vardı. Öyle yapıyordum. Herkes şaşırıyordu. Ben hiç utanmıyordum yani. Herkes alırken ama sen şey mi yapıyorsun? Evet, ben alıyordum kabımı yanımda, kabımla taşıyordum. Yiyordum yemeği mutfakta, sonra da temizliyordum. Geri götürüyordum yani. Ondan hiç utanmıyordum. Öyle yani dostlar. Biliyorum pahalı ama olsun. Ee, bakacağız artısını eksisini Ee, kararlaştırıp hani şey yapacağız. Hani o bir önceki Vietnam videosunda size bahsetmiştim. Hani o zamanlarki durumum o Vietnam'dan gelen teklifi kabul etmeye açık değildi. Şu ama şu an çok şükür borcum yok, şeyim yok. İste, istediğim gibi deneyim yapabilirim yani şu ülkeye gidelim deyip giderim, denerim. Olmazsa geri dönerim. Ondan dolayı herhangi bir yatırım ya da burayı satayım, oraya yerleşeyim, ev alayım falan öyle şeylerim yok şu anlık. Yani İsveç'te şu an eşim de diyor. Yani oraya büyük ihtimalle yerleşebileceğimizi zannetmiyorum. Hani ben gittim biliyorum. Ee, depresif bir yer yani çok şey, ee, nasıl diyeyim? Bizim burayla karşılaştırılamaz bile yani. Hani bir Akdeniz iklimiyle bir şey gibi biliyorsunuz yani sıcak ülkeyle orayı karşılaştırılamaz hani ruhani, psikolojik olarak da. Ama gidelim görelim. Arkadaşım oraya gitti mesela. Oradan ev aldı. Kredi çekti. Kaç yıllık? elli elli beş yıllık mı? Bayağı bir. Ama kira öder gibi ödüyor. Ee, adı nedir onun? Bakalım ne olacak? Eğer hani öyle bir şey olur. Baktık beğendik orada hani yaşamak istiyoruz. Şey olur. Ona göre belki buradaki araba satılır. Oraya peşinat konulur. Ona göre şey yapılır. Ama illa uzun vadede daha hiçbir şey olmadı dostlar. Ben öyle konuşuyorum kafamda yani. Onun için şey olursa olur. Bunlar güzel şeyler, olasılıklar. Ona göre tezahür ettiriyorsun. Olursa olur, olmazsa da çok şükür burada benim evim var. Ankara'da da evimi aldım. Ona göre iş olmazsa ben gene Ankara'da iş kovalamaya devam edeceğim. Ona göre yani hayat durmadı, çalışmaya devam ediyoruz dostlar, düşünmeye, yaşamaya, bu hayatı güzelleştirmeye, güzel bakmaya devam ediyoruz. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Sizin yorumlarınızı bekliyorum yani. Belki bir farkındalık katabilir sizin yorumlarınıza. Çok teşekkürler. Seviliyorsunuz.